Kahvaltıda hızlı ve lezzetli bir başlangıç yapmak isteyenler, tost makinesiz tavada harikalar yaratabileceğinizi biliyor muydunuz? Bu tarifin tüm detayları, besin değerleri ve uzman ipuçları videonun açıklama kısmında sizi bekliyor. Bugün Lezzet Pusulası mutfağında güne enerjik bir başlangıç yapmanızı sağlayacak pratik mi pratik bir tavada yumurtalı kaşarlı tost hazırlıyoruz. Öncelikle iki yumurtamızı derince bir kaba kırıyoruz. Yumurtalarımız protein ve B grubu vitaminleri açısından oldukça zengin. Güne zinde başlamak için harika bir seçenek. İçine çok az, yani yaklaşık çeyrek çay kaşığı kadar tuz ekliyoruz. Tuzun miktarını damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Ancak aşırıya kaçmamaya özen gösterin. Yumurtalarımızı güzelce çırptıktan sonra tostumuza o eşsiz yumuşaklığı ve lezzeti katacak sırrımızı açıklıyorum. Yaklaşık 2 yemek kaşığı kadar süt ekliyoruz. Süt, yumurta proteinleriyle etkileşime girerek ekmeğin dokusunu daha da pürüzsüz ve nemli yapar. Şimdi tavamızın başına geçelim. Orta boy bir tavayı ocağa alıp altını en kısık ateşe getiriyoruz. Bu, tarifimizdeki en önemli püf noktalarından biri. Ekmeğin yanmadan içini çekerek pişirmesini sağlar. Göz kararı yaklaşık 1 yemek kaşığı kadar tereyağını tavaya alıp kısık ateşte eritiyoruz. Tereyağı tostumuza hem harika bir lezzet hem de altın sarısı hafif çıtır bir dış yüzey kazandıracak. Erittiğimiz tereyağını tavanın her yerine yaydıktan sonra 2 dilim ekmeğimizi yumurtalı süt karışımına batırıyoruz. Ekmeğin her iki tarafının da iyice kaplandığından emin olun. Ardından ekmeklerimizi tavaya yerleştiriyoruz. Bir yüzü hafifçe kızarınca dikkatlice ters çeviriyoruz. Şimdi sıra geldi tostun kalbine, peynirine. Kızarmış ekmek dilimlerimizin üzerine bolca dilimlenmiş kaşar peyniri yerleştiriyoruz. İsterseniz daha da zengin bir lezzet için çift kat peynir kullanabilirsiniz. Peyniri koyduktan sonra diğer ekmek dilimini peynirli dilimin üzerine kapatıyoruz. Kaşarın daha hızlı ve eşit erimesi için tavamızın kapağını kapatın. Bu, tavanın içinde bir buhar banyosu etkisi yaratır ve peynirin harika bir şekilde akışkan hale gelmesini sağlar. Kaşar peyniri tamamen eriyip tostumuz altın rengini alana kadar kısık ateşte pişiriyoruz. Son olarak bir spatula yardımıyla sıcak tostumuzu tabağa alıp dilimleyerek servis ediyoruz. İşte bu kadar. Sadece 5 dakikada tost makinesi kullanmadan hazırladığınız bu enfes lezzetle güne harika bir başlangıç yapın. Değerli izleyicilerimiz, bu pratik ve lezzetli tost bazı fizyolojik durumlarda dikkatli tüketilmesi gereken besinleri içeriyor olabilir. Öncelikle tarifimiz tereyağı ve kaşar peyniri gibi doymuş yağ oranı yüksek ürünler içerdiğinden kalp rahatsızlığı veya kolesterol problemi olanların porsiyon kontrolüne dikkat etmesi, mümkünse daha az yağlı peynir veya tam buğday ekmeği gibi lif açısından zengin alternatifleri tercih etmesi önerilir.
Yüksek tuz içeriği tansiyon hastaları için risk oluşturabilir, bu nedenle eklenen tuz miktarını minimumda tutmak önemlidir. Diyabet hastaları içinse beyaz ekmek yerine tam buğday ekmeği kullanmak kan şekerinin daha dengeli seyretmesine yardımcı olacaktır. Laktoz intoleransı olanlar süt yerine laktozsuz süt veya bitkisel süt alternatiflerini deneyebilir. Yumurta veya glutene alerjisi olan bireylerin bu tarifi tüketmeden önce doktorlarına danışmaları hayati önem taşır. Unutmayın, sağlıklı beslenme kişisel ihtiyaçlara göre farklılık gösterir. Bu lezzeti denerseniz yorumlarınızı bizimle paylaşmayı ve daha fazlası için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki pratik ve sağlıklı lezzet keşfimizde buluşmak üzere, mutfağınızdan lezzet, hayatınızdan sağlık eksik olmasın.